Arkadaşlar burası da Adana'nın Menderes bitince on beş Temmuz Köprüsü. Sağ olsun devletimiz böyle biz köprüyü bize kazandırdığı için. Bunu yapanlardan Allah razı olsun. Süper. Yolumuzu kısalttı. Yoksa çarşıyı dolanıyorduk. Saatlerce hastaneye gitmek için. Ne diyorsun oğlum bu işe? Uykun geldi gibi.
Acıktık.
Acıktık değil mi? E dedim ya lokantaya gidek bir yemek ye.
Biz pazara gidip gelin.
He tamam. Pazara gidek balık alak. Allah izin verirse bir hamsi yiyelim hamsi. Çıtır hamsi. Şimdi eve varıp da geri pazara varmak zorunda mıyız?
Eee yukarı çıkmayacaksınız, pazar arabasını alıp fırlayacaksınız.
He.
Değil mi Gülben?
Arkadaşlar on beş Temmuz köprümüz bitti.
Gülben uyuyor. Başka
Şimdi sıra Adana Şehir Hastanesi'nin güzelliğini sizlere göstermek ve tanıtmak istiyorum. Bu tarafa giden Balcalı Hastanesi yolu, bu tarafa giden Yenişehir Hastanesi.
Bu trafik. Trafik niye böyle ağır işliyor?
Maşallah maşallah maşallah. Sanki araba yağmış bin maşallah.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Allah'ım esirgesin.
Şurada salağın biri bak sağa girecek. Girsene oğlum. Trafiği çek ana.
Trafiği çekiyorum.
Tabii.
Buraya bir yol daha gerek oğlum.
Esracı. Yaptırayım dur.
Yaptır. Hükümeti araman gerek.
Yaptıracağım. Hükümete gerek yok. Ben yaptırırım.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam oğlum.
Şimdi şu yolun yarısını ben yaptırdım desem inanmam.
<laughs>
Bu abi de sinyal veriyor. Abi de nereden geliyorsun sinyal veriyorsun? Nasıl bir adamsın? Nereden geliyorsun sinyal veriyorsun lan? Arıza lan.
Boş ver, boş ver.
Geç kardeş. Bu da dörtlüyü yakmış.
Trafik.
Aciliyetin varsa geç oğlum.
Burası, burası Adana oğlum, fazla seslenme.
Bak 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 bak. Bak gördün mü?
Adana Şehir Hastanesi'ni görüyorsunuz arkadaşlar. Büyüklüğünü ve güzelliğini. İnan var ya, çoğu içine giriyor, kayboluyor.
Kaybolmuşluğum var herhalde ama.
Kaybolmuşluğum var. Yani,
Ben de bir defa kaybolmuşluğum var.
yani bazen vallahi Allah.
Avradı kaybettiydim orada. Tamam da hastaneye tutarsan yere tutmazsan. Ha, hastaneye tut canım.
Tamam canım.
Hastane değil yere tut.
Böyle işte arkadaşlar, o kadar büyük bir şehir gibi. Maşallah maşallah.
Sen sağa sola bakma, sen kameraya bak kurban olayım.
Maşallah. Allah'ım nazar değdirmesin ya Rabbim.
Amin amin canım.
Depremlerden korusun, felaketlerden korusun ya Rabbim. Buraya da yeni bir bina oğlum.
Sen kameraya bak, sen sağa sola bakma.
Bakıyorum bakıyorum.
Sen, sen sağa sola bakıyorsun, kameraya bak.
Şu da yeni bir bina yapılıyor. Bu da süper bir bina. Adana Orman Bölge Müdürlüğü'ymüş burası da. Süper. Şimdi bizim evin yolunu tuttuk arkadaşlar. Yeter. Bu kadar.